Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel yazmama şimdi size belki de ilk defa göreceğiniz güzel bir oya modeli göstermek istiyorum. üç yüz seksen üç altın başak yeşil ipimi ve bu üç rengimi kullanacağım. Şöyle renklerimi de göstereyim. Hepsi altın başak. altı yüz otuz dokuz, yüz on dokuz ve dört yüz altmış beş. Yazmam Altın Elipek marka. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Evet, tığımı da böyle göstermiş olayım. Tığlamam üç zincirle. Hemen oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığ battıma da sabitliyorum bakın. Bir tane zincir çektim. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi göz kararı yapıyorum. Ee, çok gergin ya da çok bol olmamasına göz kararı bakacağız şimdi. Bir defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Buraya üçlü bir trabzan yapacağım. Hemen bakıyorum şey, şöyle. Evet, örümceğim güzel. Bence ideal. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi toplamda iki tığ battısına beş tane trabzan yapacağım. Üçüncüyü tığ battı tepesine yapıyorum. Üçlü yapıyorum hepsini. Dördüncüyü yandaki tığ battısına yapıyorum. Beşinciyi yine aynı yere yapıyorum. Şimdi on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Çevirdim oyamın arka tarafını. Buradaki ilk trabzanımın tepesine batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın ön yüzünü çevirdim. Şöyle bakın bu yuvaya şöyle, e, bakın orta kısmına doğru kapattım beş zincirimi. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Kalan kısma battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım dört seferde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma da dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Beşinciyi yuvamın içine yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Ya, yine yanına girip bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvaya kapatıyorum. Bir tane daha yapacağım. dört zincir çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvama kapatıyorum. Bir zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum. Ee, örümcekler göz kararı arkadaşlar. bir, iki, üçüncü tığ battısına örümceğimi kapatıyorum. Yani göz kararı şu oluyor. Bakın ben şimdi üçüncü tığ battısına battım. Eğer şöyle gergin olsaydı söküp bir tık daha büyüğünü yapacaktım. Ya da böyle çok bol olsaydı biraz daha gergin yapacaktım. Şu an bakın bu ideal bir örümcektir bence. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yanına yine bir, iki, üçlü bir trabzan. Tığ battı tepesine üçlü bir trabzan. Yan tarafa, yandaki tığ battısına iki tane üçlü trabzan. Toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. Buradakinin aynısını yap- yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Çevirdim arka tarafı. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Çevirdim ön tarafı. Zincirime şöyle batıyorum bakın. Orta kısma gelene kadar şöyle. Buradan sonra bir, iki, üç, dört şu kısmın aynısını yapacağım şimdi şunun. dört zincir, iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim, aradan girdim, kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım, aynı yere batıyorum. dört seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Aradan kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere battım, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. dört tane de sık iğne yapıp bu kısmı tamamlayacağım şimdi. Bir zincir, bir tane örümcek, bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim, kapattım, bir zincir. Bu şekilde alt kısım devam edecek. Böyle devam edecek yani. Şimdi yine bir örümcek yapıp tekrar alt kısmı hazırlamam gerekiyor. Ben şimdi bir tane de üst kısımdan göstermek istiyorum size. Renkli bölümü nasıl olacak. Sonrasında devam edip e, ütüleyip size göstereceğim. Pembe ipimi tığıma sabitliyorum. Hemen şimdi oyamı alıyorum. Evet, yine oyamızın ön yüzündeyiz arkadaşlar. Bakın buradayız. Şöyle e, bu kısımdan giriyorum. Buraya bir sabitleyelim. Sonrasında bir, iki, üç, dört zincir tığıma iki defa doladım. Bakın burada iki kat zincir var. Alt tarafından giriyorum. O katı hiç ayırmayacağım. dört seferde tığımdan çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört. Yani şurada yaptığımızın aynısını yapacağız. Hiçbir farklılık yok. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yere girdim, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım tığıma, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. dört tane sık iğne ile aşağı doğru iniyoruz. bir, iki, üç, dört.
Çok affedersiniz, <laughs> şöyle kaydıracaktım. Kaydırıyoruz. Şu an videoda çok sıkı yaptığım için kaydıramadım. Normalde bu kadar sımsıkı yapmıyorum. Çünkü biliyorum ki bunu böyle kaydırmam gerekecek. Evet, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma dört tane sık iğnemizi yapıyoruz. Beşinciyi de aynı yere batıyorum, kapatıyorum, bir zincir çekip kesiyorum. Bakın modelimiz böyle olacak. Ben şimdi bundan birkaç tane daha yapıp, e, iplerini temizleyip ütüleyip size öyle göstermek istiyorum. Şu an pek bir şeye yine benziyor ama, e, ütülendikten sonra daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, bakın yanına diğer renklerinde yaptım. Böyle oluyor. Değişik bir model. Aslında, e, şu çimene çiçek yapacaktım. Sonra dedim bu tarafını da böyle yapayım. Bir farklılık olsun dedim. İlk bir iki tane, e, yaptığımda çok gözüme hitap etmedi ama sonra, e, güzel olduğunu düşündüm. En azından farklı diyebilirim. Hani çok güzel diye <laughs> iddialarda bulunmayacağım ama gerçekten farklı bir model oldu. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Herkesin zevki ayrı. Ama ben böyle yapıp size göstermek istedim. Evet, e, oyanın sıklığına gelince bence bu oya bu sıklıkta olmalı arkadaşlar. Çünkü, e, böyle sıralı oya gibi bunu böyle çok ayrı ayrı yaptığınızda göze hitap etmez diye düşünüyorum. Çiçekli bir oya olsaydı, böyle büyük çiçekli bir oya olsaydı evet ayrı ayrı yapın ama, e, görmüş olduğunuz gibi hem küçük hem de böyle ard arda olduğunda çok daha güzel duruyor. Tabii yine, e, size kalmış. Aralara farklı şeyler de koyabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.